Uzak Şehir tüm heyecanıyla hız kesmeden devam ediyor. Yeni bölümün öncesinde inanılmaz detaylar ortaya çıktı. Hepsinden bahsetmeden önce eğer siz de Uzak Şehir izliyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Boran'ın skandal girişiyle dizide kötü karakter aramamıza gerek kalmadı, zaten Boran tek başına yetiyor. Cihan'la Alya aşkı tam anlamıyla başladı ikilinin önüne. Her ne kadar Boran engeli gelse de bunun üstesinden gelebilecekler. Fakat zaten bir engel onları çok fazla etkileyecek, hatta sadece onları değil tüm Alboraları etkileyecek. O engel ise Bulgarlar. Boran'ın asıl düşmanı Bulgarlar, Boran'ın yaşadığını öğrenecekler ve Mardin'e giriş yapacaklar. Dizide aksiyon seviyesinin çok fazla yükseleceğini söyleyelim. Gözden kaçan en büyük detay ise Vurgun karakteri oldu. Başından beri Boran'ın yanında olan, onu yaşatan bu gizemli karakterin bir geçmişi de var ve o geçmişi de Bulgarlara bağlanıyor. Bulgarların içerisinde köstebeklik yapması ve onları Mardin'e çekmesi bekleniyor. Alboraları zor günler bekliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Diziyle ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.